Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kimya-i Saadet'e devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ey aziz! Sen bil ki gündüzde beş virt vardır. Birinci virt, bu virdin okunuşunun zamanı sabah vaktinden gün doğuncaya kadardır. Bu vakit mübarek bir vakittir. Çünkü bu vakit için Allahü Teala ant içip kasem eylemiştir. Ağarmakta olan sabaha and olsun ki, yine Allahü Teala buyurmuştur ki, ben sabahın Rahmanına sığındım de. Felak suresi birinci ayet. Şu ayet-i kerimede de Hak Teala yüceliğini vasfederken sabahı da şöyle anmıştır. Allah o yüce yaratıcıdır ki sabahı kara gecenin arasında yaratmıştır. Geceyi dinlenme zamanı yapmıştır. Güneşi, güneş ve ayı da vakte ölçü kılmıştır. Bütün bunlar çok yüce ve her şeyi çok iyi bilen Allah'ın takdirleridir. En'am suresi altıncı ayet. Sabah uykudan uyandığında şöyle demelidir. Hamd Allah'adır ki bizi öldükten, öldürdükten sonra yine diriltti. Dağılıp ayrılmamamız ve dönüşümüz de yine O'nadır. Yine Müslüman kişi giysisini giyerken avret yerini örtmeye niyet ederek Allahü Teala'nın emrine itaat eylemeli ve sevabını bulmalı, riyadan, ikiyüzlülükten, hileden kaçınmalıdır. Sonra dua ve zikirlerle abdest alır. Sonra da mescide gider. Ve Efendimiz'den şöyle bir dua var. Ey Rabbim, ben senin fazlından rahmetini dilemeye geldim. O rahmetle gönlüm sana bağlansın. Perişan halimi bir yere toplasın. Dağılmış olan paramparça işlerini birbirini eklesin. İşlerimi birbirine eklesin. Kötü, kötü adetlerden, fitnelerden beni muhafaza etsin, korusun. Dilimi düzeltsin, içimi temizlesin. Amelimi de pak edip ziyade kılsın.
Yüzümü ak etsin, rızana eriştirsin ve beni her fenalıklardan korusun ya Rabbi. Ey Rabbim, senden öyle bir rahmet diliyorum ki beni artık küfür düşünmeyecek kadar sadık kılsın ve bana yepyeni bir iman bahşetsin. Dünyada ve ahirette lütuf ve keremin en yüce şerefine erdirsin. Ey Rabbim, senden feyiz diliyorum ki kazalarda bana kurtuluş versin. Beni şehitlerin yüce katına eriştirsin. Saadete erenlerin geçimine kavuştursun. Düşmanlara karşı nusret versin. Ve ulu peygamberlere arkadaş olmayı nasip kılsın. Amin, amin, amin. Bu sabah namazının sünnetinden sonra okunacak dua daha da uzundur. Buraya duanın sonunu ekliyoruz. Ey Allah'ım, sen ki izzet örtüsüne bürünüp herkese galipsin. Seni tesbih eylerim. Ey Allah'ım, sen ki fazlını ve nimetlerini esirgemezsin. Seni tesbih eylerim. Ey Allah'ım, takdis ve tesbihe ancak sen layıksın. Sen her türlü noksandan uzaksın. Fazlu kerem sahibi Rabbim, seni tesbih ederim ben. Ey kudret ve kerem sahibi olan Rabbim, seni tesbih ederim. Sen ki her şeyi kendi bildiğinde toplayansın. Ya Rabbi, beni nura kalbeyle, kalbimi ve kabrimi de nurlara gark eyle. Ey Allah'ım. Amin, amin, amin. Bu duadan sonra mescide doğru yol alınır. Tabi sünnete göre Resulullah'tan evde sabah namazının sünnetini kıldı mümin ve böyle mescide geldi. Ve Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam demiş ki, ben gün doğuncaya kadar mescitte oturmayı dört köle azat etmekten daha sevaplı tutarım. Gün doğunca da dört şeyle meşgul olunur ki onlar şunlardır: bir dua, iki tesbih, üç Kur'an okumak, dört zikreylemek ve düşünmek.
Sabah namazı selam verilip bitirilince önce dua edilmeli ve şöyle bir dua okunmalıdır. Ya Rabbi, sen Muhammed Mustafa'nın zikrini yücelt. Ona ve bütün aline yardım et Ya Rabbi. Sen bütün kusurlardan salimsin. Selam sensin, selamet sendedir. Ve selam sana verilir. Bizi selam, yani İslam dini ve selim bir kalp üzere dirilt. Ya Rabbi, sen bizi selam evine dahil et. Ey celal ve ikram sahibi olan Rabbimiz, sen ne güzelsin. Bundan sonra dilden dile gelen dualar okunur. Bu dualar da dua kitaplarında bulunur demiş İmam Gazali. Namaz sona erince tesbih ve tehlil ile uğraşılır. Tesbih ve tehlilin her birinden yüz yetmiş veya on kere okunmalıdır. Bunlara örnek olarak bir, birkaç tane koymuş. Onları da okumamız lazım. Birincisi, Allah'tan başka ilah yoktur. Birdir, ortağı yoktur. Bütün mülk O'nundur ve hamd O'nadır. O diriltir, O öldürür. Özü diridir, ölmez. Hayır O'nun elindedir ve her şeye kadirdir. iki. Allah'tan başka ilah yoktur. O her şeyi açıkça belirten ve gerçeği açık seçik gösteren gerçek meliktir. Üç. Ben Allah'ı tesbih eylerim. Bütün hamd Allah'adır ve Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Kuvvet ve kudret yüce ve büyük olan Allah'ındır. Dört. Ben Allahü Teala'yı tesbih eylerim. Onu noksan sıfatlardan tenzih ve kemal sıfatlarıyla tavsif ederim. Ve yüce Allah'a hamd ederim. Beş. Allahü Teala bütün kusurlardan münezzehtir, mukaddestir. Bütün meleklerin ve ruhun Rabbidir. Altı. Ben o yüce Allah'tan mağfiret dilerim ki ondan başka ilah yoktur. Diridir, bakidir ve ben ondan tövbe dilemekteyim. Yedi. Ey diri ve baki olan Allah! Senin rahmetine sığınırım. Beni bir lahza nefsime bırakma.
Benim bütün hallerimi düzelt, ıslah eyle. Amin. sekiz. Ya Rabbi, senin verdiğini hiç kimse men edemez. Senin yasakladığını da hiç kimse veremez. Senin katında zenginlerin zenginliği kendi üzerlerine faydalı olmaz. dokuz. Ya Rabbi, sen Muhammed'in zikrini yüce, kendine ve yoluna yardım eyle. Aline de yardım ve selamı ihsan eyle. Amin. on. Her şeyi Allah'ın adı ile işlerim ben. Onun ismi ile yerde ve gökte bir şeyden zarar görmem. Her şeyi işitici ve bilici olan O'dur. Amin. Bu on virdin her biri on kere yahut gücü yettiği kadar okunmalıdır, demiş İmam Gazali. Çünkü bunlarda çok lezzet ve ünsiyet vardır. Bundan sonra mesela diyor, Ayet-el Kürsi, Amene Resulühü, Şehidallahu, Hadid suresinin baş tarafı, Kulillahümme Malikül Mülk, Haşr suresinin sonu gibi virtler okunur. Sonra on tane daha tavsiyede bulunuyor İmam Gazali. bir. Fatiha suresi olan Elhamdülillah. iki. Muavvizeteyn yani Kul eûzü birabbil felak ve Kul eûzü birabbin nas sureleri. İhlas suresi, Kul ya eyyühel kafirun suresi, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Daha sonra Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme ağfir lil müminine vel müminat. Ey Allah'ım, sen müminlerin erkeklerine ve müminlerin kadınlarına mağfiret kıl. Allahümme ağfirli valideyye ve af'al bi ve bihim acilen ve acilen fit dünya vel ahireti ma ente lehü ehl inneke gafurur rahim. Ya Rabbi, sen bana, benim ana babama mağfiret kıl. Bana ve onlara dünyada ve ahirette senin şanına yakışan şeyi yap. Ve bizim halimize layık olan işi işle. Ki sen günahları yargılayıp rahmet edicisin.
Ve sonra tefekkür yapmalıdır. Bir muhasebe yapmalıdır kendinde. Araf suresi yüz seksen beşi söylemiş. Onlar göklerde ve yerde olan yaratıklara bakmaz, ecellerinin yakın olduğuna nazar kılıp imana gelmezler mi? Ama artık Kur'an'dan sonra ne ile imana gelirler?